Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bayağı bir kutu biriktirdim. Dur şunları alayım artık. Brawl Stars, Red Brawl Stars oynuyorum. Yok, Nita. Ben Nita'yı çok seviyorum. Çiçek kuşum. Neyse. Ben hemen e, şuradan bakın size göstereyim. Böyle bayağı bir ilerledim. Açacağız bunları şimdi. İlk şuradan savaş kutusunda başlayalım. Zaten sana karakterlerimi göstereyim. Çok az var. Yeni başladım. Bayağı bir geliştim. Dün başladım. Yok, çıkmaz diye. Heh. İlk başta büyük kutu ve savaş kutularını açalım sonra. Mega kutu. Şu savaş kutusunu da açalım. Tamam, değer yükseliyor. Bir de bir şey alacağım. Onu göstereceğim size. Aha, çıkıyor. El Primo. Tamam, El Primo'yu aldık biz. El Primo. <laughs> Evet. Diğer büyük kutu. Çıkmaz. Yani aynen. Savaş kutu. Büyük kutu. Hadi. elli beş. Belki çıkar. Yok. Evet, sadece aa, şu kalmış. Biz bir savaş kutusundan çıkaramadık bir şey. Bir şey çıkıyor mu? Yok. Daha mega kutular var. Çıkıyor. Evet. Rico'muzu da aldık. Rico. El Primo, Rico, Rico. El Rico Primo. El Rico Primo. Aynen, son büyük kutumuz galiba. Bakalım. Başka var mı? Yok. İki tane mega kutumuz kaldı. Çıkmadı herhalde. Aynen. Diğer mega kutu. Hadi. beş yazdı. Ya, iki kat bonus var. Bir de arkadaşlar dükkana girek. Bakın arkadaşlar, ben şunu alacağım. otuz dokuz elmasa üç tane mega kutu verdim.
Evet. Açıyoruz ilkini. Hazır mısınız? beş beş altı. Evet. kırk elmasa karakter mi aldık yani biz? Açtık. Bir bak. Buraya bir çıkması iyi oldu. Bir çıktı. Bir elmasım kaldı. Ha, bir elmasım harbiden. Bir elması bir şey var mı aga? Abi. Yok bir şey. Aynen dört tane savaşçı çıkardık. Şunları da yükseltek lan. Onun şarjım gitmiş anasını. Şu bula da. Oğlum hiçbir şeyle oynamamışım. Baksana sıfır. Sadece Nita'ya, Poco, Shelly, Colt oynamış. Başka da oynamamış. Bayağı bir yükselttik bu arada. altı seviye oldu Shelly. Aynen. Bu iki seviye oldu. Bir çıkardı. Bakalım mı? Destansı. Oynayamam, şarjım yok arkadaşlar. Bay bay.